Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli arkadaşlar, İ'lamul Enam Şerhu Buluğil Meram kitabımızda muamelat bahsinden hadisleri okumaya devam ediyoruz. Bugün sekiz yüz bir numaralı hadis-i şerifi okuyacağız inşallah. Aldatma ile ilgili, yani satışta e, aldatıcı beyanda bulunma veya e, aldatıcı harekette bulunmayı düzenleyen rivayetler. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem marra ala subrati ta'amin fe adkhala yedehu fiha fenalet asabi'uhu belala fekale ma hâdâ ya sahibet ta'am kâle asabethu semâ'u ya Resulallah kâle efelâ cealtuhu fevkat ta'ami key yerâhu'n nâs men gashşe feleyse minni. İlginç bir rivayet. Peygamber Efendimiz bir gün pazarda bir gıda öbeğinin yanından geçti. Hani olur ya böyle baharatlarda görürsünüz. Mesela yığar böyle üst üste. Mesela buğday, tamam mı? Elini içine soktu. Parmakları e, gıdanın alt tarafında neme denk geldi. Dedi ki ne bu ey taamın sahibi, yani gıdanın satıcı. Dedi ki ya Resulullah yağmur yağdı. Resulullah dedi ki e, altını üstüne getirsen ya. Yani çevir, altı da kur, yani altı üste gelsin, o da kurusun. Ondan sonra hani ki insanlar görsünler altı üstü bir mi değil mi? Ee, kim aldatırsa benden değildir buyurdu. Bakın bu ilginç olan dediğim şu. Hakikaten sahabenin söylediği gibi olabilir yani. Asabetü sema yağmur yağdı. Yani o, o, bir, o, o gün mesela yağmur yağmamışsa böyle bir yalan söyleyemez. Yani bu yalan söylenmez. Yağmur yağmıştır hakikaten. Yağmur yağdığında insanların aldanmasını engellemek için. Bakın bu iş insanları aldatmak için yapılan bir iştir anlamında değil bu. Ama yağmur yağdı, doğrudur. Üst taraflar doğrudan güneş ışığı aldığı için, işte ısısını aldığı için kurumuştur, doğrudur. O, o zaman senin yapman gereken şey pasif durmak değil. Onu alt üst edip üsttekilerin de kurumasını ve dolayısıyla genel olarak her tarafın eşit olduğunun görünmesini sağlamak veya nemli olduğunun görünmesini sağlamak. Niye? Çünkü yağmurlu, yağmur alan kısım biraz daha e, hem çürümeye elverişli olur. Kuru gıdada özellikle. Yani e, işte küf vesaire. Hem de tartarken ağırlığı fazla gelir. Yani su satmış olursun yanında. Bunu yapsan ya böyle diyor. Ravahu Müslim. Hakikaten çok hassas bir rivayet yani, tamam mı? Bakın aldatma amacı yok belki. Ama senin aldatma amacın olmasa dahi muhatabının onu gördüğünde e, Alt üst arasında fark olmadığını bilmesi gerekiyor. Fark varsa da fark olduğunu bilmesi gerekiyor. Kastettiği o. Yoksa Peygamberimiz burada sahabeye sen altını ıslak bıraktın bilerek üstünü falan. Bizde eskiden oduncular odunları ıslatırlardı. Çeki de ağır gelsin falan diye. Bu, burada öyle bir senaryo söz konusu değil, Allahu alem. Ben şeyi hatırlıyorum. Şehirler arası yollarda giderken böyle yol kenarında satarlar. Mesela çok güzel çilek böyle, tamam. Hatta geçen başıma geldi Bursa'da. Çok güzel çilek falan böyle alalım dedik, aldık. Üstü çilek, altı küflenmiş çilek. Güzelleri üste diziyor. Veya mesela bir sepet bir şey alıyorsunuz. Adam özellikle diyorsunuz ki üstü aynı, altı aynı, altı çürük değil değil mi diyor. Yok vallahi abi çürük değil diyor. Tabii yol üzeri siz alıp devam ediyorsunuz. Yiyorsunuz üstleri altta. Hakikaten söylüyor. Altta çürük çilek yok. Altta çilek yok. Kağıt doldurmuş mesela. Geçen Malatya'dan birisi böyle bir şey almış. Büyük bir kutu açıyorsunuz. Alt tarafına ahşap dizmiş falan. Onlar bununla alakalı değil. Bak bunun bu durumda dahi Peygamber Efendimiz gışle eğer gış ihtimaliyle itham ediyorsa öbürünü yani nasıl izah edelim yani. Evet. Eşşerhu ve rivayet vel istinbatu. Merren Nebi sallallahu ala subratin ev kevmeti ta'amin ma'rudatin lil be'i. At satışa sunulmuş bir gıda öbeğinin yanından geçti. Fâdihalehu fîhâ yehtebiru hâlet ta'ami. Gıdanın halini görmek için elini içine soktu. Vel muradu bit ta'ami mâ yutemevvenu ve yuktatu bihi. Yani kendisiyle gıdanın alınan şey, tamam mı? Misle şairi vel kumhi ve zirrati. Mısırdır, arpadır, buğdaydır vesaire ve gayriha. Fenalet asabi'uhu ey vasalat ila ta'amin meblulin. Parmakları altta nemlenmiş gıdaya ulaştı. Fesa'ale sahibet ta'ami, sordu ona. Fekale, dedi ki asabethu sema. Yani yağmur yağdı. Ey mataras sema, matarus semai. Göğün yağmuru şey yaptı. Min mecazil hasfi. Hasf, yani asabetu matarus semai. Bu arada matar kelimesini burada kullanmış ama ilginç bir şey söyleyeyim. Ee, Kur'an-ı Kerim'de matar kelime, biz matarı hep yağmur diye çeviriyoruz. Kur'an-ı Kerim'de matar diye çevir baktığınız zaman matar kelimesinin kullanıldığı yerler yanlış değilsem istisnasız bir şekilde matar gökten gelen azabın e, tarifi için kullanılıyor. Ve amtarna aleyhim matara fasa matarul munzerin falan böyle hep matar. Yağmur içinse gays ve rahmet ifadelerini kullanıyor. Huvellezî yursilur riyaha büşren beyne yedey rahmetih ila ahirihi. Matar kelimesini Kur'an-ı Kerim genelde azap için kullanılıyor. Biz de kullanımlarımızda buna dikkat edelim. Fekale Nebi sallallahu aleyhi ve sellem efele ey fehella cealtehu fevkat ta'ami key yarahun nas. Yani ıslak tarafı üste çıkarsan insanlar görsünler. Men gashşe feleyse minni. Kim aldatırsa benden değildir. Hakeza rivayatu men gashşe bil itlaqi. Her kim aldatırsa.
Mutlak gelmiş. Fe yeşmelu gışşe gayril müslimi zimmiyyi. Yani istersen sen e, Müslim zimmi olan kişiyi aldatırsan veya aldatan o olursa. Vaştar hadis bilası men gashşena feleyse minna. Bu de böyle var değil mi? İşte, ve huve hadisin ahir fi Müslim an Ebi Hureyre'ten, Ebu Hureyre'den başka bir rivayet. Yine Müslim'de. Ve gayruhu fi İbn Mace, İbn Mace'de bir tane daha var. Feyahrum alel muslimi gışşul muslimi. Müslümanın Müslümanı aldatması e, nedir adı? Caiz değildir. Bakın dikkat edin. Men gashşena feleyse minna derse bizi aldatan bizden değildir. Başkasını aldatan bizdendir gibi anlaşılma ihtimali var mı? Ama men gashşe feleyse minni, kim aldatırsa, yani aldatan kim olursa olsun, aldatılan kim olursa olsun fark etmez. Yani o benden değildir, yani bana tabi değildir anlamı var. Ve gışşu gayril müslimillezî lehu ma'ahu ahadun kel mukimi fi biladil muslimine ve'l muslimi fi biladil ecanibi. Aynı zamanda e, Müslümanların beldelerinde mukim olan, kendisine eman verilmiş olan gayrimüslimle e, ecnebilerin diyarında yaşayan Müslüman aldatılması da caiz değildir. Ve yeşmelul gışşe fi kullil muamelati vel a'mali. Her türlü muamele ve amellerde bunu içerir, tamam mı? Ne gibi? Kel icareti ve sınaatil hirafi ve ibda'il hibrati. Yani tecrübeyi ortaya koyan yerlerde de, ondan sonra el işçiliğinde de, kira sözleşmelerinde de herhangi bir sözleşmede aldatıcı beyan veya aldatıcı hareketin tamamını kapsar. Yoksa sadece pazarda gıda satılan halleri değil. Ve kavluhu leyse minni ve leyse minna zahiruhu el kufur. Normalde buna bakınca dersin ki aldatan benden değildir. Ben neyim? Müslümanım. O zaman aldatan Müslüman değildir gibi anlaşılabilir mi? Ee, zahiri küfür gibi görünür. Ve huve kezalike limen istahallel gışşe. Gış helaldir diyen, gış normaldir diyen kişi için böyledir. Evet. Yani ama li gayrihi, ama böyle söylemiyor, aldatıyor. Ya yanlıştır, yanlıştır ama yapıyoruz bunu <laughs> diyor adam mesela. Fekile leyse ala hedina ey tarikatina. Bizim yolumuz üzere değildir yani bu, tamam mı? Lakinnehu abbara bihada lizzecri. Fakat burada Peygamber zecr için. Yani bu kadar şeni, bu kadar kötü bir harekettir ki, menfur bir harekettir ki bunu yapan bizden değil. Yani bizden olamaz yani. Ve kana Süfyan ibn Uyeyne yekrahu kavle men yufessiruhu bi leyse ala hedina. Bizim yolumuz üzere değildir diyenleri sözünü kerih görüyordu Süfyan bin Uyeyne ve diyordu ki bi'se hadel kavl, ne kadar kötü bir söz bu. Yani yumsiku an te'vilihi liyekune evka'a fi'n nufusi ve eblaga fi'z-zecri. Diyor ki hayır kardeşim, tevil mevil etme. Aldatan bizden değildir kardeşim. Böyle aldatan bizden değildir, yani Müslüman değildir diyelim ki yani insanların nefsine böyle bir e, aldatma işi kolay gelmesin, hafif gelmesin, tamam mı? E, daha caydırıcı olsun yani.
Hâzâ hukmu men gashşe ve dellese. Gış ve tedlis yapanın hükmü budur. Amma men dullise aleyhi felehu hakku feshil bey'i. Aldatan kişiye gelince, yani işte o gıdayı aldı, üstünü kuru gördü, her tarafının kuru olduğunu düşündü, gıdayı aldı, meğer altı nemliymiş. Bunun hakkı nedir? Felehu hakku feshil bey'i. Sözleşmeyi feshedebilir. Ve istirdad felehu hakku feshi ve istirdadi malihi kamilen. Ve ödediği paranı, parayı tam olarak geri alma hakkı vardır diyeceğiz. Bu yedi yüz bir numara, sekiz yüz bir numaralı hadis-i şerifti. sekiz yüz iki numaralı hadis-i şerifi de kısa olduğu için e, nedir adı? Hemen okumaya devam edeceğiz. Kasdu su'i fil bey'i. E, satışta kötü niyetli olmak, kötülüğü amaçlamak. Bu bizim şey Seddi Zerai bahsi vardı fıkıh usulünde, onunla alakalı bir şey. وعن عبد الله بن بريدة عن أبيه رضي, عن أبيه رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حبس العنب أيام القطاف حتى يبيعه ممن يتخذه خمرا فقد تقحم النار على بصيرة. Her kim e, toplama, devşirme günü geldiğinde e, üzümü toplayıp devşirmeyip, satmayıp hapsederse, tutarsa yanında, ta ki iç, ondan içki yapacak olan kişi gelsin ondan alsın. E, göz göre göre yani e, cehennem e, ateşini ne yapmıştır? E, cehennem ateşine razı olmuştur veya kendisi ona atmıştır. Ravat Tabarani fil Avsat bi isnadin hasenin bel daifin. Yani bu bel daifin müellifin kaydı olsa gerek. El istinbat. Yedullu hadis ala itibar kasdil müşteri min şerai fi hukmil bey'i ve huve babun babun kesirul furu'i fil fıkhi ve fi istikametil hayati. Eee satış sözleşmesinde müşterinin kastının ne olduğunu itibara almak gerektiğini düzenliyor hadis. Ben satıyorum kardeşim. Sattığım ürün helal mi? Helal. Üzüm satıyorum. Alanın ne yaptığı beni ilgilendirmez. Ben silah satıyorum. Alan adam mı öldürüyor? Vatanını mı savunuyor? O da beni ilgilendirmez demeyeceksin diyor. Tamam mı? Bu altında çokça furu meseleler olan e, aynı zamanda hayata istikamet verme anlamında da çok önemli e, nüveler içeren bir hadistir. Vel hadisu sarihun fi tahrimi bey'il inebi ila men ittehiduhu hamra. Bir kere hadis içki yapılacağı, yapacağı bilinen bir kişiye üzüm satılmasının haram olduğunu açık bir şekilde ifade ediyor. Sevaen kâne kâfiren olmuş. İster sattığın kişi kafir olsun, ister Müslüman olsun. Ve lâ hilâfe fî tahrîmi zâlike ma'al ilmi bihi. Bu bilindiği halde bunu yapmanın haram olduğusunda hilaf yoktur. Ve emmâ mâ ademil ilmi. Ama satarken bilmiyorum adamın ne yapacağını. فَذَهَبَ بَعْضُهُمْ وَمِنْهُ الْهَادَوِيَّ اِلَى جَوَازِ الْبَيْعِ مَعَ الْكَرَاهَةِ. Mekruh olmakla birlikte caizdir. Yani adamın hem meyve suyu fabrikası var hem içki fabrikası var. Ben veriyorum, belki meyve suyu yapıyordur. Bilmiyorum, emin değilim yani. Mekruhtur ama satış caizdir diyor. Es-sani ma ma la yusta'malu illa fi muharremin la yecuzu bey'uhu. Sadece haramda kullanılan bir şeyin satışı caiz değildir. Lima sebeka evvel Lima sebaka evvelel bab min tahrim bey'il asnam. Putların satışının haram olması gibi. Ben putu satarım kardeşim. Adam ibadet mi eder, evine biblo olarak mı koyar, beni ilgilendirmez. Bizatihi kendisinin satışını, ben domuz etini satarım kardeşim. Domuz etini alan adam bununla köpek maması mı yapar, kedi maması mı yapar, kendisi mi tüketir, beni ilgilendirmez diyemeyeceğiniz gibi. Veya mesela hatta hani bazı belgelerimiz şeyle meşhur. E, at ve eşek etiyle sucuk yapma falan filan meseleleri var ya. Adam geldi benden atı istedi, ben de ona verdim kardeşim. Gerçi şimdi hani at eti haram mı meselesine girer bu. Ona çok fazla detaylı girmeyeceğiz ama e, verdiğiniz bir malla açık bir şekilde, yani yakin olacak veya zannı galip olacak. Bu ikisinden bir, bir tanesi, bu, bu iki bilgi çeşidinden bir tanesiyle kötü bir şey yapacağı hususunda bilginiz varsa eğer satışınız caiz değildir. Helal bir malı dahi. Haram olan bir malı zaten satamıyorsunuz gibi bir kayıt var. Sadece şunun Hanefi mezhebinde bir istisnası var. Hatırladığım kadarıyla bir Müslüman bir gayrimüslimden alacaklıysa e, ve gayrimüslim borcunu ödemiyorsa e, alıcı, borçlunun mal varlığını haczetmeye gittiğinde eğer o borçlunun domuzları varsa veya içkisi, işte içki mahzeni var adamın, şarap mahzeni var. Bunları haczedebilir ve bunları gayrimüslimlere satabilir diye bir e, fetva var. E, tabii bugün Müslümanın haline baktığınız zaman işte yani biraz güncelden bahsedersek kardeşim biz ne bileyim caiz bir malı ca, bu sefer bakın bir de şu meselesi var hükmün, şu boyutu var. E, ca, satılması caiz olan bir malı o malı kötü bir şeyde kullanmayacağını bilseniz dahi Müslümanlarla savaşan birisine satabilir misiniz? İsrail'e çelik satıyoruz. Ne yapıyor? Bina yapıyor kardeşim. Makine yapıyor. Çimento satıyoruz. Bina yapıyor. Bir şey yapmıyor. Satamazsınız hükmü çıkartılması lazım. Yani burada e, çünkü bu وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا ayeti var ya, فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ, sakın zulmedenlere destek vermeyin, meyletmeyin. Ateş size de dokunur hükmü var ya. Yani Müslümanlara karşı savaşan, hatta Müslümanlara karşı savaşmayan, Müslümanlara zulmeden bir topluluğa normal şartlarında satışı caiz olan bir şeyi iyi niyetle kullanıyor olsalar dahi, yani gıda için adama gıda malzemesi için, o da gıda için, yani beslenmek için kullanıyor. Haramdır kardeşim, satamazsın. Çünkü bu onlara destek vermek anlamına gelir diye kabul etmek lazım. Allahu alem. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki dersimizde görüşürüz. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.